Oyuncusuna ödülünü Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hüseyin Beşok takdim edecektir. Kendisini sahaya davet ediyoruz. En değerli oyuncusu Rodrigue Beaubois'ya en değerli oyuncu ödülü Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hüseyin Beçok tarafından takdim ediliyor. Kupasıyla buluşacak. Takım kaptanı Doğuş Balbay'a Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu, Türkiye Basketbol Federasyonu As Başkanı Doktor Yılmaz Argüden ve Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Dinçer Çetintaş şampiyonluk kupasını takdim ediyor. 2020-2021 sezonu ING Basketbol 2022'larınıza bir kez daha teşekkür ederiz.
Öncelikle iki tane final oynayan ekibimizi kutlamak istiyorum. Şampiyon olan Anadolu Efes'i de tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten bütün sezon baktığınız zaman hem Avrupa'daki başarısı hem de ligde de aynı şekilde devam etmesi ve sonunda da şampiyon olması gerçekten tebrik ediyorum. Dediğiniz gibi yani çok şükür diyoruz bu seneyi her ne kadar sezon içerisinde sıkıntılar da yaşasak bu pandemiden dolayı sezonu bitirme imkanımız oldu. Bu anlamda gerçekten çok mutluyuz. Çünkü basketbol markasının zarar görmemesi açısından her ne kadar salonlarda seyirci olmamasına rağmen basketbol markasına zarar gelmemesi için bir şekilde ligi bitirmek istiyorduk. Bu süreçte tüm kulüplerimize göstermiş oldukları anlayıştan ve işbirliklerinden dolayı ne kadar teşekkür etsek azdır. Sonuçta hepimiz aynı amaç için buradayız. Basketbolu, Türk basketbolunu daha iyi yerlere çıkarmak. Bu anlamda Göstermiş oldukları anlayıştan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu süreç aynı şekilde devam eder ve biz Türk basketbolunun daha iyi noktalara gelmesine vesile oluruz. Sezon içerisinde bizleri gerçekten gururlandıran, uluslararası arenada bizleri gururlandıran takımlarımız oldu. Karşıyaka gibi, diğer takımlarımız gibi. En sonunda da Avrupa'nın en büyük kupasını Anadolu Efes'in ikinci defa ülkemize geliyor olması bizi gerçekten çok gururlandırdı. Bu anlamda da onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi inşallah bu süreçleri aynı şekilde devam ettiririz ve Türk basketbolunun gerek Türkiye'de gerekse dünyadaki hak ettiği yere bir şekilde gelmesi için vesile olabilirsek bu bizi çok mutlu eder.
Valla oyuncularımla gurur duyuyorum. Türkiye'ye bundan 8 gün önce müthiş bir mutluluk yaşattılar. Türk bayrağını göndere çektiler Avrupa'da. En büyük kupasında basketbolda. O açıdan hepsiyle gururluyum ama biz çok ciddi, işimizi ciddiye alan bir grubuz. İşimizi ciddiye alan bir takımız. Döner dönmez de 2 gün sonra biliyorsun final serisi başladı ve çok ciddi bir takımla finalde karşılaştık. Ama 3 maçı da çok net, çok farklı skorlarla, iyi basketbol oynayarak, her maçta farklı oyuncularımızın yıldızlaştığı, herkesin müthiş mücadele ettiği bir seri şeklinde de kazandık. Türkiye'de bu sezon oynadığımız 37 maçta sadece Afyon'da bir mağlubiyet almıştık sezonun ortalarında. Onun dışında playoff'ları namağlup bitirdik. Yani müthiş bir başarı kazandı oyuncularım. Onların başarısı, hepsini ben kutluyorum burada.
Önümüzdeki sezon için nasıl olacak? Nasıl gidecek?
Şimdi bu takım artık Türkiye'nin takımı oldu. Yani bu takım, bu oyuncular, Anadolu Efes takımı Türkiye'nin her yerinden 81 ilden herkesin gururla seyrettiği, herkesin gururlandığı bir takım oldu. Bize düşen görev de bunu koruyup önümüzdeki sene bu şampiyon takımla yeniden Avrupa'da esmeye devam etmek.
Çok mutluyuz. Böyle bir takımın parçası olduğum için daha da mutluyum. 3 yıldır beraber oynayan bir ekibiz. Herkes artık ne yapacağını biliyor. İnanılmaz da bir seri, inanılmaz bir playoff dönemi geçirdik. 2-0, 3-0, 3-0. Tek mağlubiyetimiz var Afyon. Çok iyi bir takımız. Ben başka bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Önemli olan yukarıda kalabilmek. İnşallah oralarda kalmaya çalışacağız. Tekrardan seneye Final Four olursa tekrardan kupa. Türkiye Ligi'nde ambargo koymak istiyoruz seneye de.
Milli takımı da sorayım seni yakalamışken. Olimpiyat elemeleri olacak. Sen de kadrodasın. Milli takım için senin hedeflerin, düşüncelerin neler?
Genç bir takımız, yetenekli bir takımız. Potansiyelimiz yüksek. Bence tehlikeli bir takımız. Her şeyi yapabilecek aç bir takımız. Ben her şey olabilir bizden yani.
Olimpiyatlara gitme hakkı elde edebiliriz yani.
Tabii ki. Yani neden olmasın? Gayet iyi bir takımımız var bizim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.